Allah tarafından insanlara verilen cihazatın, uzuvların kıymeti çok değerlidir sevgili kardeşlerim. Bu istidatlar, kabiliyetler, cihazlar ve uzuvlar hem dünya hayatını hem de ahiret hayatını kazanmak için verilmiş çok kıymeti bu dünyada tartışılamayan, bu dünyada değer biçilemeyen çok kıymetli bir hazine mesabesindedir. Onun için cihazlarımızın, uzuvlarımızın kıymetiyle Rabbimizin büyüklüğünü anlamış olalım inşallah Teala Rahman. Değerli kardeşlerim, Rabbül Alemin ve Tekaddes Hazretleri Kur'an-ı Mucizül Beyanında şöyle buyuruyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yes'elûneke anir ruhi kulir ruhu min emri rabbi ve ma utitum minel ilmi illa galila. Sadakallahul azim. Ey Habibim Muhammed Mustafa, Peygamberimize hitaben, sana ruhtan soruyorlar. Sen onlara de ki, ruh Rabbimin emrinden, onun işinden bir iştir. Bu konuda, ruh konusunda az bir ilim verilmiştir diyerek, onları o şekilde cevaplandır diyerek Allah tarafından kendisine ikaz edilmektedir değerli kardeşlerim. Evet, ruh. Ruh öyle kıymetli bir varlıktır ki insanoğlunu ölümden, yani cansızlıktan hayata çıkaran, hayat veren, Rabbimiz tarafından bize verilen çok kıymetli bir ışık, bir nur, nur iksirdir, hayat can damarıdır ki gerçekten ruhun kıymeti değerli kardeşlerim, insanoğlunun yaptığı, dünyada yaptığı faaliyetlerle ölçülür. Zarf ve mazruf meselesi vardır. Zarf, içine bir şey konulan, mektup konulan, bir değer konulan, yazı konulan bir kılıftır. Evet, mazruf. Mazrufun kıymeti oranında zarf değer kazanır. Yani içinde ruh olmadan, can olmadan bir vücudun kıymeti olamaz. Zarfa değer veren içindeki mektuptur. Mektup olmazsa zarfın hiçbir değeri yoktur. Üzerine bir şeyler yazılıp atılır, çöpe gider. İnsanoğlu da görüyoruz ki ruh olmadığı zaman, yani ölümle ruh çekildiği zaman adeta kokacak bir madde halinde hemen toprağa acilen gömülüp defnedilmektedir. Demek ki mazrufa, yani mazruf zarfa değer veriyor. Yani ruh Ruh burada nedir? Değerli kardeşim, mazruf. Bedenin içine konulan bir değerdir ki beden ancak hayat kazanarak ruhla değer kazanır. Yani ruh mazruf, beden ise zarftır. Beden zarfı ruhun içine girmesiyle değer kazanır. Aynen öyledir. İnsan mazruftur, dünyada nedir? Zarftır. İnsan olmasa dünyanın ne kıymeti olur ki? Hiçbir kıymeti olmaz. Yani yeryüzüne, dünya hayatına değer kazandıran mazruf, içine konulan değer insanoğlunun varlığıdır ki yeryüzü ancak insanoğluyla değer kazanır, kıymet bulur sevgili dostlarım. Bakınız, insan zaten yaratılış itibariyle tamamıyla bir ilahi makinadır. Ellerin hareketleri, kaşın, gözün, kolların, ayakların, efendim, burun, ağız, her birisi. Her birisi çok güzel. Ne diyor Rabbül Alemin? İnsanı biz en güzel manada yarattık. Lekad halaknel insane fi ahseni takvim. İnsanı en güzel şekilde surette yarattık. Yapılabilecek en güzel suret, değer, en kıymetli şekil insanın musavvir görülen şu şekildeki tasviridir, görülmesidir ki Rabbül Alemin insanı 1001 sıfatı kutsiyesinin ve 99 güzel isimlerinin tecellisinden ibaret kendisinin bakacağı bir ayine-i ilahiye olarak insanı yaratmış ilahi bir makinedir değerli kardeşlerim. Demek ki insanoğlunun dış görünüşünden böyle bir makine olduğu bilindiğine göre size şunu söyleyeyim. Dışındaki fabrika, insan fabrikasının, ilahi makinanın, efendim ondan daha ziyade iç yapısındaki, ruh alemindeki, efendim batınındaki insan vücudunun içindeki cihazlar, akıl, fikir, hayal, efendim ilim, şuur, fikir, aklınıza ne gelirse bütün bu duygular dıştaki fabrikadan, insan fabrikasından binlerce daha acayip ve garip bir makine ilahiyedir değerli kardeşlerim. Onun için insanın dışına bakıp da efendim zahirine bakıp da insanı böyle görmek yetmiyor. İnsanın içinde, iç yapısında, batnında efendim ciğerleri, Damarları, böbreği, bütün uzuvları, midesi, vücudun içindeki bütün tıbbi terimle anlatılan cihazlar ve manevi görünmeyen hayal, fikir, taakkul, akıl, izan, şuur, fikir, idrak ne kadar sayarsanız sayınız bunların efendim kıymeti, garipliği, acayipliği o kadar çoktur ki insanın dış fabrikası bunun yanında efendim çok basit kalıyor. Değerli kardeşlerim, işte insanı insan yapan değerlerin özüdür budur ki insan bu manevi değerler ruhun hareket ettiği sahada ruh vücuda girmesiyle efendim mazruf olan zurf, ruh zarfa yani insan vücuduna girmesiyle bu cihazların hepsi sanki elektriklenmiş, ışıklanmış gibi harekete geçip çalışıyorlar. İnsana bir değer ve ivme kazandırıyorlar. Onu hareket ettiriyorlar. Ruh olmadığı zaman, elektriğin, cereyanın kesildiği bir ampulde cereyan olmadığı zaman ne kıymeti var? Işığı olmaz. Ruh gittiği zaman bu cihazların merkezi olan insanda maalesef toprağa defnedilerek çürümeye terk edilmektedir değerli kardeşim. Çünkü dışarıda kalırsa tefessüf edip kopacak ve insanın değeri çok basit inecektir. İnsanın ölümü de kıymetlidir. Vücudu öldükten sonraki ona verilen değer de önemlidir. Onun için insan defnedilerek ahiret alemine yolcu edilmektedir değerli kardeşlerim. İşte insanı insan yapan değerlerden bir mefkure meselesi vardır. Fikir sistemi. Kafada oluşan mefkure bir dokuma fabrikası adeta. Fikirlerin, hayallerin, ideallerin buluştuğu bir mensucat dokuma fabrikası gibi bir mefkure fikri fabrikası merkezi insanın beyninde bulunmaktadır ki değerli kardeşlerim, bu ruhun idare ettiği bu mefkure idealizm sistemi ne yapıyor? Adeta bir hafıza, bir depo gibi her şeyi topluyor. Yani insanın bu mefkuresi, mefkure deposu, merkezi, fikirlerin, ilimlerin öğütüldüğü bu mefkure mensucat dokuması dış alemden alınan etkilerle iç alemde değer kazanarak beyinde adeta depo edilerek gerektiği zaman bu mallar, bu depo edilen hafızada depo edilen saklanan mallar gerektiği zaman kullanılıyor ve çok acayip garip bir hadisedir ki hiç bitmiyor bunlar. Dünyada bir malın ne kadar aldıysan 3 kilo, 5 kilo, 1 ton, 2 ton neyse harcarsın biter. Burada bitmek yok, tükenmiyor, artıyor inadına. İşte değerli kardeşlerim, böylece mefkure olayı Beyin merkezine gelen bu dokuma mensucat fabrikasının dış alemden seferber ettiği bir takım uzuvlardan binlerce uzuvlar vardır ki bunlardan efendim birkaç tanesini misal vererek konumuzu aktarmaya çalışacağım. Örneğin bu mefkure deposuna, mefkure merkezine, idealizm merkezine, ilim deposuna efendim mal getiren, mensucat, yün tokuyan, getiren, fikir getiren, malzeme getiren uzuvlardan en önemlisi kulaktır ki dış alemden duyduğu bütün seslerin hepsini duyar ve ne yapar? Beyne iletir. Beyindeki akıl ne yapar onu? Süzgeçten geçirir. Eler, düşünür, aşağı yukarı efendim onu bir şöyle değerlendirmeye tabi tutar, süzgeçten geçirir. Taakkul ederek faydalı olanlarını beyin deposuna, mensucat, mefkura beyin deposuna, fikirlerin, idealizmin deposu olan mensucat fabrikasına, dokuma fabrikasına, beyin fabrikasına, hafıza deposuna ithal eder, orada biriktirir. Bu gerektiği zaman ne yapar? Bu kulaktan duyup beyinde depo edilen bu mensucat, yünler, bu efendim malzeme, dokunan bu kumaş gerektiği zaman ağız yoluyla ne yapılır? Konuşulur ve dışarı atılır. Fakat beyinde bir eksilme olmaz. Değerli kardeşlerim, diğeri de gözdür. Dış alemde gördüğü bütün renkleri, bütün şekilleri, fiziki bütün olayları, seyrettiği şeylerin hepsini yine ne yapar? Akıl değirmenine götürür. Akıl değirmeni beyinde onları öğütür. Efendim dert tartar, aşağı yukarı değerlendirir, kıymet biçer, ona bir kıymet değer kazandırarak taakkulle, akıl erdirmekle yine beyinde yani mefkure deposunda, mensucat fabrikasında onu hafızada depolar gördüğü şeyleri. Ona sorulduğu zaman gözün gördüğü bu şeyler yine ağız yoluyla, dil yoluyla konuşularak ne olur? Efendim dil konuşarak ses olarak dışarı çıkar ve insanlara faydalısı da olur, zararı da olur. Kullanmaya bağlıdır değerli kardeşlerim. Diğer bir mefkure göz. Değerli kardeşlerim, göz dedik, kulak dedik, üçüncüsü de dil. Dil de aynen. Efendim bütün aldığı, tattığı, Efendim pürtüklü bir et parçası olmasına rağmen değerli kardeşlerim 200 bin çeşit efendim, rengarenk, çeşit çeşit, tat tat olan pürtüklü et parçası ağza giren her şeyin efendim rengini, tadını, zevkini alıyor. Adeta bir mütefennin, bir müfettiş ilahi gibi onları tartıyor, seçiyor. En ufak bir toz, bir efendim kum tanesi, bir saç parçası hemen ona takılıyor. Dur, ona geçemezsin diyor. Ve sonra da dilin tattığı bu fayda vücudun depo oluyor ve beyin bütün efendim vücudun kuvvet kazanarak yaşamasına faydalı olan faydalı besinleri dil ne yapıyor? Bu şekilde yine akıl ve beynin çalışmasıyla beyinde depo ederek vücut bütün gıdasını böylece almış oluyor değerli kardeşlerim. Evet, gözümüzün dış alemde gördüğü bu hayaller, mevsimler hepsi birden ne gördüyse bütün bu bilgilerin hepsi ne yapıyor? Beyinde depolanıyor ve kulağın, gözün, bütün uzuvların hepsinin yaptığı ilim edindiği marifet, bilgi beyin deposunda, mensucat fabrikasında işler buluyor, kuvvet buluyor. Böylece değerli kardeşlerim bu şekilde ne yapıyor? İnsan icabında gizli, çok garip bir fabrika olan insan fabrikasının uzuvları böylece çalışıyor, çalışıyor ve hareketine devam ediyor. Ne dökülmesi var, ne kirlenmesi var, ne efendime bozulması var. Bir fabrika ki verilen ömür ne verildiyse Allah tarafından o ömür zarfında ömür dakikaları bitene kadar takır takır efendim çalışıyor. Kendi istismarlarımız ve yanlışlarımız yüzünden bazen arızalansa da tıbben tedavi olun ey Allah'ın kulları emrine uyarak gidip tedavimiz olup o arızayı da gidertip yine o fabrikanın çalışmasını devamını görürüz değerli kardeşlerim. Vücudumuzun içerisinde daha bilinemeyen ciğerlerde, kan damarlarında, böbrekte, midede, efendim akciğerde, orada, burada bizim sayamadığımız tıp ilmince menşur olunan bütün uzuvların hepsi ne yapıyorlar? Harıl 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 bu acayip fabrikayı durmadan, düşünmeden, efendim yorulmadan, bitmeden çalıştırmaya devam ederek insana bir değer kazandırıyorlar. İnsanın kafasındaki mefkurenin, fikirlerin sağlam kafada, hani sağlam kafa sağlam vücutta bulur zihniyetiyle, sağlam vücudun ürettiği sağlam kafada, beyinde güzel fikirler dolup taşıyor ve insanoğlu bu şekilde güzel bir şekilde hayatını devam edip gidiyor. Lakin bize düşen burada değerli kardeşlerim, bu kadar kıymetli olan uzuvlarımız, nasıl kıymetli diyeceksiniz? İnsanın cihazatı, uzuvları çok kıymetlidir. Başında da söyledik. Bunlar başta dünya hayatını kazanıp ahireti kazanmak için verilmiş bir şeydir. Bunlar bitmez, tükenmez. İnsana deseniz ki bir gözünü ver kardeşim deseniz, dünyayı verseniz o gözünü çıkartıp vermez. Bir gözümüze değmeyen bir dünya, bütün uzuvlarımız, aklımız, fikrimiz, Allah bir akıl yaratmış değerli kardeşlerim. Akıl cennetten bile daha değerli, kıymetli. Neden diyeceksiniz? Çünkü deli bir insan cennette, aklı olmayan bir insanın cennette efendim istifade etmesi, cennetten zevk alması, yararlanması, oradaki güzel hayatı yaşamasından tat alması mümkün müdür? Hayır. Öyleyse aklımız bile cennetten kıymetlidir. Bütün uzuvlarımız hepsi ebed bu et dünya mezratul ahire. Dünya ahiretin tarlası misalince dünya tarlasında çalışarak ahirete yapılan yatırım ekinlerin besin deposu ve filizleme, büyüme, ekilip ne ekiyorsan onu biçme tarlası olarak bu dünyadaki efendim bu tarlada ahireti kazanmak için, sonsuzluğu kazanmak için verilmiş çok kıymetli cihazlar ve uzuvlardır. Şayet bunlar aldanarak, nefis ve şeytana aldanarak, dünya hayatı sabit ve ebedi zannederek, tevehhüm edilerek, dünyada ebedi kalacağını düşünerek, ahireti, dirilmeyi, Allah'ı, peygamber hesabı, cenneti, cehennemi hatırına getirmek istemeyen gafil insanlar tarafından yalnız dünya hayatı için harcanırsa, işte insan o zaman gerçekten iflas etmiş, müflis olmuş, bitmiş olur, tükenmiş olur ve verilen bu cihazatların değerine ihanet etmiş olur. Emanete ihanet etmiş olur, hıyanet etmiş olur. Zira bu cihazlar bu dünyada ahireti kazanmak için verilmiş, kıymeti bu dünyaya sığmayan cihazlar, değerlerdir.
Değerli kardeşlerim, elimizde bir altın çekiç var. Bununla taş yontuyoruz, taşa şekil veriyoruz. Bilmem insanların hoşuna gidecek bir şeyler yapıp satıp para kazanıyoruz. Elimizdeki altın çekiçle hem vurdukça çekiç eksiliyor. Hani 5 kuruş, 50 kuruş kazanacağız derken 5 lira ziyan ediyoruz. Altın çekiçle taş kazılır mı? Taş başka basit maddelerle, demirle, başka bir şeyle, başka bir taşla kırılır, şekil verilir, efendime söyleyeyim dövülebilir, istediğin şekil verilebilir. Ama altın çekici taş kırmakta kullanan insanın ya aklı uçup gitmiştir, ya beyinsizdir, ya da gafildir, zalimdir, cahildir, gerçeklerden haberi yoktur. Değerli kardeşlerim, bir bahçe efendim ekin ekmek için altın kazmayla kazılmaz. Kazılırsa kıymet, elindeki kıymeti bitirmiş, müflis, iflas etmiş duruma düşersin. İşte biz de öyleyiz. İnsana verilen bu kıymetli şeylerin, bu cihazların, uzuvların, istidatların, kabiliyetlerin hepsi sonsuz olan ebedi hayatı kazanmak için verilmiştir. Şayet çeşitli nedenlerden dolayı aldanılarak yalnız dünya hayatı için insan bu cihazlarını, kabiliyetini, ömrünü, sermayesini bu dünya için harcar ise o zaman gerçekten de ne olur? Rabbimizin verdiği bu emanetlere ihanet ederek, hiyanet ederek kendi kendini bitirmiş ve tüketmiş olur. Değerli kardeşlerim, öyleyse ayılmamız, uyanmamız lazım. Zira dünya hayatı nasıl olsa geçicidir. Fakat bu uzuvların kıymeti o kadar çoktur ki bu emanetlerin hepsi değerli kardeşlerim, Rabbimizin bize verdiği sonsuz hayatın efendim cevherleridir, mücevherleridir. Bu mücevherleri, cevherleri bu dünyada gereği kadar kullanarak hayırlı bir yolda, mesela aldığımız bilgilerle değerli kardeşlerim, ne yapacağız? Yalan yanlış bilgilerle vicdanımızı, kalbimizi, ruhumuzu doldurduğumuz zaman insan manen rahatsız durumlara düşer. İnsan huzur bulması için dış alemden alıp da mensucat fabrikasına, beynine, kalbine, fikrine, aklına, efendim dem ve damarlarına sindirdiği bu bilgiler nasıl ki zararlı bir madde, zehirli bir madde yendiği zaman vücudu zarar veriyor, yıpratıyor, adeta insanı ölüme götürüyorsa, bu fikirler de insanın ruhsal hayatını bozarak insanı mutsuz, huzursuz kılacaktır. Neden dünya hayatında bu kıymetli cihazlarla Ahireti kazanmak için verilen bu cihazlarla değerli kardeşlerim, kafamıza gelen bilgiler, göz, kulak, ağız, hayal, düşüncelerimizle gelen bu fikirlerin hepsi kalbimizi mutmain etmesi lazım. Kalbimizi mutmain edecek olan marifetullah, Allah bilgisi ve muhabbetullah, Allah sevgisinin muhabbeti, marifetullah'ın verdiği bilgilerin neticesinde Allah sevgisi dolarak aklımızın, ruhumuzun, kalbimizin huzur bulmasıyla birlikte mütekamil ve ruhsal yapısı sağlam, düşüncesi sağlam, fikri sağlam, vicdanı sağlam, aklı sağlam, mefkuresi sağlam, idealisi sağlam, gayesi sağlam, hedefine iyi bakan bir duruma mukaddes bir makine olarak huzur içinde ancak yaşayabiliriz. Aksi takdirde Ela bi zikrillahi tatmainnül kulub, Allah'ı zikretmekle mutlu olacak kalpleri zehirli, yalancı, müstehcen, kötü fikirlerle, zararlı fikirlerle dolduğumuzda adeta bir kötü insan tahrip kalıbı, acımasız, merhametsiz, huzursuz bir gladyatör gibi, terörist gibi merhametsiz bir canavar şekline dönüşüp insanın kendi kendini bu dünyada mahvetmesi içten bile değildir. Öyleyse faydalı güzel fikirleri kafamıza doldurarak, zararlar atarak mutmain ve huzur, kalbimiz mutmain, aklımız fikrimiz sapasağlam bir tarzda Mevlamızın bize verdiği bu güzel efendim imkanlarla onun bilgisini edinerek, onun kutsi kudretini, yüce kudretini taakkul edip, akıl ederek, huzurla, merakla, nurla ve ondan gelen feyizle, ona olan sevgimizle daha bu dünyada bütün uzuvlarımızla mutluluğu yakalayıp ahiret imtihanını kazanmış olup ve cenneti kazanmak için verilen bu duyguları da bu yolda sarf ettiğimizden dolayı Mevlamızın yanına en güzel şekilde görevini yapmış bir kumandan, bir asker, bir güzel insan, veli bir kul, temiz bir kul olarak kul olup göz efendim huzurla Mevlamızın huzuruna çıkmak imkanını elde ettiren bu uzuvlarımızı bu şekilde Allah yolunda fi sebilillah feda etmeliyiz ki hem bu dünyada huzur bulalım hem de ahirette ebedi saadete ve kurtuluşa erelim değerli kardeşlerim. Rabbim ideali, fikri, zikri, çalışması, himmeti, gayreti bu yolda samimi olarak olan insanların üzerine Rabbimin selamı olsun, Rabbimizin kurtuluşu ve rahmeti böylelerin üzerine olsun. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.